Siyaset bu demek mi? O zaman ben sizi pek çok kişiyle kıyaslarım. Hatta kıyaslanacak kimse de yok diyebilirim içinizde. Ama bu hakikat olmaz arkadaşlar. Yapmamız gereken bir tek şey var. İster asker ister sivil, bizi korkutmak isteyen herkese karşı daha çok özgürlük, daha çok demokrasi diye sokaklarda bağırmak zorundayız. Erol Hoca geçen gün burada bir konuşma yapıyor. Bir şey söyledi daha birinci dakika. Aman Allah'ım. Yani niye bu kadar azsınız arkadaşlar dedi. Sen nasıl bu kadar azdır? Ya Erol Hoca işte. Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, saygıyla selamlıyorum hepinizi. Bütçe görüşmeleri sırasında söz almış ve şunu söylemiştim. Bu bütçe çürük bir bütçedir. Bu bütçe çürük bir bütçe olduğu için çürüyen her şey gibi o da düşecektir. Bugün düştüğünü gördük. Bu bütçe bizim hiçbir yaramıza ilaç olmadığı gibi daha çok borç, daha çok yoksulluk, daha çok yoksunluk getirmiştir bize. Çünkü bütçe halk için yapılan bir şey değildir. Bütçeyi sadece çıkar odaklarının çarkı dönebilsin diye yapıyoruz. Faiz lobisinden daha çok borç, sermaye piyasasına daha çok taze borç, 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 sonunda çürüyen bütçe düşmüştür. Peki bunu nasıl durduracaksınız? Nasıl bastıracaksınız? Elinizde bir tek araç var. Korku. Daha çok korkutmak. Konuşan herkese kork. Gazeteci yazı yazacak, yanlış yazdı mahkemeye. Hayır. İçişleri Bakanı müdahale edecek. Namussuz, sana gösteririm. Sonuç, artık milletin korkacak herhangi bir yeri kalmadı. Sonuç şu, biz söylüyoruz, diyoruz ki daha çok özgürlük, daha çok demokrasi. Talebimiz budur. Daha çok özgürleştirelim. Daha çok demokratik bir toplum yapısına doğru dönüşelim. Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıralım. O zaman çürüyen bütçenin yerine de para buluruz, üretiriz, birlikte başarırız. Ama siz her birimizi yeşil toplu trollerle, küfürle, hakaretle, İçişleri Bakanı'yla, başka kimselerle korkutmaya çalışırsanız toplumun dinamizmini kaybetmesine yol açarsınız. Ve bir daha ayağa kalkamayız. Ben bazen bu meclisin eski halini bilen bir adamım, şu çatıyı söksek de yukarıdaki güneşle, aydınlıkla karşılaşsak diyorum. Toplumun bu kadar uzağında, bu kadar politize olmuş bir yapıyı, yani politika üretmek için politize olmuş değil, paralize etmek için politize olmuş, bir araya gelip bir şey üretememek üzerine politize olmuş bir yapıyı biz taşıyamayız arkadaşlar. Erol Hoca geçen gün burada bir konuşma yapıyor.
Bir şey söyledi daha birinci dakika. Aman Allah'ım. Yani niye bu kadar azsınız arkadaşlar dedi. Sen nasıl bu kadar azdır? Ya Erol Hoca işte doksanlı yıllardan itibaren birlikte çalıştığımız, bu ülkeye katkı sunmaya çalışan bir insan. Onu dinlemeyeceksiniz. Tuncay'ı dinlemeyeceksiniz. Ali Mahir konuşurken sen C H P'nin şu adamı var ya o daha iyi. Peki biz buradaki herhangi birisi sizi bir başkasıyla kıyaslıyor mu? Siyaset bu demek mi? O zaman ben sizi pek çok kişiyle kıyaslarım. Hatta kıyaslanacak kimse de yok diyebilirim içinizde. Ama bu hakikat olmaz arkadaşlar. Gelin daha özgürleştirelim. Gelin daha demokratik bir yapı kuralım. Bakın Şırnak'ta dört işçimizin şehit edilmesi olayı. Terör hala can alıyor. Ona karşı bir çözüm üretelim. Bakın bir büyük başarımız var. Burada arkadaşımız gitti Birleşmiş Milletler'de. Çok önemli bir koltuğa oturdu. Bir sene boyunca o görevi yapacak. Burada gönül rahatlığıyla birbirimizi desteklemeyi de başaralım. Ama herkesi çivi gibi görürseniz siz de kendinizi keser yerine koyarsınız. Bunun sonunda gidilecek bir yer yoktur. Bütçeyi birlikte yapalım dedik. Hayır, saraya kaçırdınız. Sonuç, borçlanacağız, para bulacağız, gelecek. Üç tane zenginin cebi daha şişecek. Yoksuldan İ B A N numarasıyla para toplayacağız ve daha çok korkutacağız. Peki İçişleri Bakanı Saygı Öztürk'e bu korkuyu saldı. Bir anlamı, bir karşılığı var mı? Hayır, yok. Nereyi? Neyi sağladı? Artık İçişleri Bakanlığı makamının hiçbir değeri yoktur. Ne değer olabilir ki? Yoktur. Yok hükmündedir. Çürümüştür. Çürüyen her şey düşecek, o da düşecek. Peki bu bize zaman kaybından başka ne kazandıracak? Hiçbir şey. Erol Hoca'yı dinleyin, çok iyi bir iktisatçıdır. Bilen insanları dinleyin. O insanlar kötü bir şey söylemiyorlar. Biz size kötü bir şey söylemiyoruz. Hep beraber hanımefendiyi dinleyin. Yüreği yanmış bir ana olarak dinleyin. Onun söyleyeceği şeyler bizim yürek yangınlarımıza çare olabilir. Birbirimizden korkmadan, ürkmeden, birbirimizle konuşarak ve korkuya karşı direnerek daha çok özgürlük, daha çok demokrasi diyerek bu yolları geçebiliriz. Ben altı yıl boyunca yattım cezaevinde. Burada cezaevinde yatan insanlar var. Biz korkmayız arkadaşlar. Biz korkmayız. Korkuyu bilmeyiz. O nedenle gelin şu korkutma huyundan vazgeçin. O nedenle gelin bu tehditten vazgeçin. Gelin daha çok özgürlük isteyelim, daha çok demokrasi isteyelim ve gelin birlikte çalışalım. Bakın on beş Temmuz alçaklığı, Sayın Başkanım bir dakika içinde toplayacağım efendim.
Buyurun.
on beş Temmuz alçaklığı hep birlikte bizim için bir fırsat yaratabilirdi.
Ama sadece on beşten yirmiye kadar geçen beş günlük süre içerisinde ben bunu Allah'ın bir lütfu olarak görür, yirmi Temmuz'dan sonra gerçekleştireceğim bir siyasi darbeyle, bir sivil darbeyle ülkenin yönetimini daha despotik bir şekilde kendime çevirebilirim diye düşünürseniz, böyle bir darbe gerçekleştirirseniz birlikte demokrasiyi ve cumhuriyeti güçlendiremeyiz. Özgürlükleri büyütemeyiz. Yapmamız gereken bir tek şey var. İster asker ister sivil, bizi korkutmak isteyen herkese karşı daha çok özgürlük, daha çok demokrasi diye sokaklarda bağırmak zorundayız. Burada bağırmak zorundayız. Ve bizim yapacağımız şey şudur. Biz özgürlük için, demokrasi için ve bu ülkenin çocuklarına borcumuz olan daha müreffeh bir ülke, yaşanabilir, büyük bir ülke bırakabilmek için varımızı, yoğumuzu ortaya koyacağız. Birlikte bunu başaracağız. Biz söz veriyoruz. Sizin de buna inandığınıza canı yürekten inanıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Şimdi önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.